Merhaba arkadaşlar. Bu sunumda hücre, hücre zarı ve hücre duvarını öğreneceğiz. Bunlarla ilgili etkinlikler yapacağız. Hücre nedir? Canlıların canlılık özelliği gösteren en küçük yapı taşına hücre denir. Hücrelerin çoğu çıplak gözle gözlenemez. Bu yüzden hücreleri görmek için mikroskop isimli alete ihtiyaç duyarız. İnsanlar, hayvanlar, bitkiler ve bazı mantarlar birçok hücrenin bir araya gelmesiyle oluşurken tek mikroskopik canlılar tek bir hücreden oluşurlar. Canlı varlıkların hayatını devam ettirmesini sağlayan beslenme, boşaltım, solunum, üreme, büyüme gibi canlılık faaliyetleri hücrelerde gerçekleşir. Arkadaşlar hücreler görevlerine ve bulundukları canlıya göre farklılıklar gösterse de hücreler temelde 3 kısımdan oluşur. Nedir bunlar? Hücre zarı. Bakın. Bu hayvan hücresi, bu da bitki hücresi. Sitoplazma ve çekirdek. Hücreler hücre zarı adı verilen bir zarla çevrilidir. Hücre zarı nedir? Sitoplazmayı dıştan çevreleyerek sitoplazmasının dağılmasını önler ve aynı zamanda hücreyi korur. Hücreyi bulunduğu ortamdan ayıran, onu dış etkilerden koruyan ve ona şekil veren yapıya hücre zarı diyoruz. Hücre zarı esnek, seçici geçirgen ve bu özelliğinden dolayı hücreye alınacak, hücre dışına atılacak maddelerin geçişini kontrol edebiliyor. Bitki hücrelerinde ve bazı hücrelerde hücre zarının hemen üzerinde hücre duvarı ya da hücre çeperi denilen cansız, sert hücreye dayanıklılık kazandıran bir yapı bulunur. Evet, hücre zarı canlıdır, esnektir, seçici geçirgendir. Tüm hücrelerde bulunur. Ama hücre duvarı canlı değildir, esnek değildir, tam geçirgendir. Ne demek? Her şeyi alır, seçme olayı yok. Bitki bazı bakteri ve mantar hücrelerinde bulunur. Şu hemen dıştaki yapı sadece bitki hücrelerinde bulunur arkadaşlar. Bunun yanında bazı bakteri ve mantar hücrelerinde de var. Geçiyoruz etkinliğimize. Evet, bu yapıları şöyle büyüterek de gösterebiliriz. Evet, bir numarayla gösterilen hem bitkide hem hayvanda, hayvan hücresinde olan çekirdek. 2 ile gösterdiği yapı hücre zarı. 3 ile gösterdiği yapı sitoplazma. 4 ile gösterdiği yapı sadece, bakın sadece bitkide var. Bu da hücre duvarı olacak.
Bir hücrenin temel kısımları şekilde verilmiştir. KLM şeklinde gösterilmiş. Burada K'nın ne olduğunu yazalım. L'yi yazalım ve M'yi yazalım. K hücre zarı, M çekirdek, L de sitoplazma arkadaşlar. Ona göre buradaki bilgileri yapacağız. Canlıların canlılık özelliği gösteren en küçük yapı taşıdır. Buraya ne gelecek? Canlıların canlılık özelliği gösteren en küçük yapı taşı hücredir. Zaten hücre ile ilgili olan bilgiler soruyor bize. Çıplak gözle gözlenemediği için mikroskop isimli alete ihtiyaç duyarız. Doğru. Tek hücreden oluşan canlı yoktur. Tüm canlılar birden fazla hücrenin birleşmesi oluşur. Bu yanlış. Tek hücreli canlıların olduğunu daha önce söylemiştik. Canlı varlıkların hayatını devam ettirmesini sağlayan beslenme, boşaltım, solunum, üreme, büyüme gibi canlılık faaliyetleri hücrelerde gerçekleşir. Evet, doğrudur. KLM ile gösterilen hücrenin temel kısımları sırasıyla hücre zarı, sitoplazma ve çekirdektir. K hücre zarı, evet. L sitoplazma, evet. M de çekirdektir. Evet, bu ifade de doğrudur. Geçiyoruz etkinlik 2'ye. Arkadaşlar bu bir bitki hücresi. Nereden anlıyoruz? Köşeli olmasından bitki hücresi olduğunu söyleyebiliriz. Zaten şey içerisinde var. Yani bu vermese bile bu şekli gördüğümüzde bunun bitki hücresi olduğunu anlamamız lazım. Şimdi L ile gösterdiği biraz daha dışta. Şöyle yakınlaştırayım. L daha dışta, K içte. O zaman L hücre duvarı, K da hücre zarı. Buna göre cansız olan L'dir. Seçici geçirgen olan K'dır. Canlı K hücre zarı. Tam geçirgen olan L hücre duvarı. Bitki hücrelerinde bulunan L, tüm hücrelerde bulunan K hücre zarı. Esnektir hücre zarı. Serttir esnemez hücre duvarı. Evet, bir hücrenin az önce bahsettiğim bitki hücresi olduğunu söylememiş. Köşeli olmasından, hücre zarı ve hücre duvarı olmasından bunun bitki hücresi olduğunu anlarız. Bir bitki hücresi olabilir, doğru. K ile gösterilen yapı hücre zarıdır, evet. L ile gösterilen yapı hücre duvarıdır, evet, doğru. K canlı ve esnek iken L cansız olup esnek değildir. Bu ifade hücre zarı ve hücre duvarı için doğrudur. L hücre duvarıdır. K da hücre zarı. Bu da doğru. K ve L hücre içerisinde madde geçişinde tam geçirgenlik gösterir. Hayır, bu tam geçirgenlik özelliği L'ye ait bir özelliktir. Yani hücre duvarına ait bir özelliktir. K için bu geçerli değildir. O yüzden cümle yanlış. Sadece K ile gösterilen yapı seçici geçirgendir. Doğru. Son ifade doğrudur. Geçiyoruz.
Hücre dışı ortam ile hücre içi arasında madde alışverişini anlatan görsel şekilde verilmiştir. Arkadaşlar liseye geçince bunun yapısını bu şekilde size gösterecekler. Burada hem ön bilginiz olsun. Bu bir hücre zarının arkadaşlar yapısı. Burada 1, 2 ve 3 ile numaralandırmış. 1'de diyor ki zararlı maddeler hücre içerisinde alınmaz. 2. Hücre içinde madde girişi gerçekleşir. 3. Hücre dışına madde taşınması gerçekleşir. Hücre zarının özelliği neydi arkadaşlar? Hücre içi ile hücre dışı arasındaki madde alışverişini sağlamak. O zaman bakalım alttakilere. 1 numaralı olay hücre zarının canlı ve seçici geçirgen olduğunu kanıtlar. 1 numaralı olayda zararlı maddeyi ne yapmış? İçeri almamış. Almadığı için bu ifade doğru. Şekilde verilen hücre zarına ait tüm görevleri hücre duvarda gerçekleştirir. Yanlış. Hücre zarının bu özelliği hücre duvarında yoktur. Hücre zarında madde giriş çıkışı çift yönlüdür. Bunu da 3 numaraya bakarak anlayabiliriz. İçeri giriyor, dışarı çıkıyor. Hücre duvarı seçici geçirgen olmadığı için zararlı maddeler hücre duvarından geçebilir. Bu da zararlı madde hücre duvarından geçer mi? Burada zaten geçmiş ki hücre içine kadar gelebilmiş. Bunu da söyleyebiliriz arkadaşlar. Son etkinliğimiz Hikmet ve Aslı'nın iş merkezinin giriş kapısı ve güvenlik görevlerinin bulunduğu bölümden geçişle ilgili açıklamalar şekilde verilmiştir. 1 ve 2 numaralı kapılar hücre zarı ve hücre duvarına benzetildiğine göre verilen bilgilerin doğru ya da yanlış olduğuna karar vererek arkadaşlar doğru yanlış etkinliği yapacağız. Burada bilmeniz gereken bu kapıların hücre duvarı, hücre zarı olduğunu anlamak. Bunu nasıl yapacağız? Arkadaşlar dış ortam bitki hücresi gibi düşünürsek dış ortam hücre duvarı, yani şu 1 numaralı yer, 2 ile olan yer hücre zarıdır. Zaten burada diyor ki 1 numaralı kapıdan içeri geçiyorlar. 2 numaralı bölümden Hikmet geçemiyor arkadaşlar. Yani burada hücre zarının seçici geçirgenlik olduğu, özellikle olduğu anlatılmaya çalışılmış. Şimdi bakalım. Hücre duvarı cansız olduğu için 1 numaralı bölüme benzetilebilir. Hücre duvarı cansız olduğu için evet doğrudur. Hücre zarı canlı olduğu için 2 numaralı bölüme benzetilebilir. Evet. 1 numaralı bölümden Ahmet ve Aslı'nın geçişi hücre zarının, hücre duvarının tam geçirgen özelliğine benzetilebilir. Evet, bu da doğru. 2 numaralı bölümden Aslı'nın geçişi Ahmet'in geçememesi hücre zarının seçici geçirgen özelliğine benzetilebilir. Bu ifade de tam tamına doğrudur. Diğer sunumda görüşmek üzere. Hoşçakalın.